Bugün enflasyon hesaplamaları içerisinde enflasyonun bu kadar yüksek olmasının nedeninin aslında enflasyon bu kadar yüksek değil ama gıda fiyatları enflasyonu yüksek olduğu için enflasyonu o yukarıya taşıyor şeklinde yapılan bir iktidar savunusu var ya. Peki tesadüf mü Türkiye'de gıda fiyatları enflasyonunun bu kadar yüksek olması? Bu sadece tarımdaki girdi fiyatlarıyla izah edilebilecek bir şey mi? Bu ülkede on üç milyon insan, daha fazla insan yemeseydi, içmeseydi, barınmasaydı gıda enflasyonu bu kadar yüksek çıkar mıydı? Tabii ki hayır. Ama siyasete kaynakların dağıtılması gözüyle bakmayıp, program açısından bakmayıp tercih yapılırsa sonunda seçtiğiniz model size emeklilerin çok uzun yaşadığını ve Türklerin tembel olduğunu söyler. Gelmiş olduğumuz nokta budur. Bu sadece e, iktidar için değil, neoliberal ekonomik modeli savunan bütün muhalefet partileri için de geçerlidir. Paradigma hep şöyle kuruluyor. İktidar ve muhalefet. İktidar bir parti değil, muhalefette bir parti değil. Muhalefette farklı partiler var. Biz de farklı partilerden bir tanesiyiz. Bizim Zafer Partisi olarak ekonomik modeldeki anlayışımız, küresel göç çağındaki göç gerçeğine karşı politikalarımız ve devletin yeniden yapılandırılması konusundaki projelerimizin diğer siyasi partilerden, muhalefetteki siyasi partilerden farklı olduğu gerçeğinin altını da bu vesileyle çizmek isterim.